Merhaba, ben Tufan Nur. Fatih Usta Mehmet Enstitüsü Meslek Lisesi öğretmeniyim. Los Angeles'ta bayram namazından sonraki Müslümanların işte yemek ikramları vesaire, böyle bayramlaşmaları, her bir cins, her yerin, Arabı, her milletten insan var.
Her milletten insan var.
Allah birleştirmiş inşallah. Çok memnunuz.
Evet, çok değişik bir ortam var. Her milletten, her insandan. Değişik bir ambiyans. Çaylarımızı içiyoruz. Donatımızı yiyoruz.
Gerçekten hacdan sonra değişik bir ilk namaz kılışları. Gerçekten değişik böyle manevi bir hava var. Ama insanlar ne kadar rahat, ne kadar huzurlu olduğu burada belli oluyor.
Ortam değişik.
Şu şeye, kadınlar bölümüne doğru gelin de orada senin görüşlerini alayım. Hadi. Evet Esat Hocam.
Merhaba. Los Angeles'ta bayram namazına geldik. Ramazan bayramı. Kalabalık var. Burada çocuklar ikramlarda bulundular. Burası da ikramlar. Gayet güzel ve neşeli ortam.
Yasin.
Evimizden kilometrelerce uzaktayız. Sevdiklerimizden uzakta bir Ramazan geçiriyoruz. Burada Müslüman kardeşlerimizle buluştuk. Bayramı eda ediyoruz.
Evet, ilçe birincimiz Muhammed. Gel bak.
Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.